Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pet Justice oynuyoruz yani. Birazcık söyleyişi zor olabilir yani. Büyükken başladım, video çekmeyi unuttum. Büyükken başlamak da iyi. Bir cam. Ama ilk önce havuz yapacağım. Olmadı ya. Neyse, şimdi geçiyoruz ve ne yapacağız? Heh, bak. Oradaki büyük adamı yersem, kızı yersem, burada ben problemi kız yapmak istemedim. Bilgi hesabı yani, söyleyeyim size. Heh, normalde benimkisi şeydi. O bana gibi ya da Tokitolu Rengoku şeydi. İşte ne bileyim ben işte, neyse. Burada bu kızı yersem hem like atın, like ve abone olun. Olmadı, kaybedeceğim. Dur şunu yiyeyim şuradan. Heh. Arkadaşlar beni patlatacak. Ama siz yine de boş verin, atmayın ya. Kazandınız. Neyse. Bu arada az önce şaka yapmıştım söyleyeyim. Rolüm nasıldı? Kötü müydü? Herkes de yorumlara şey yazıyormuş. Kötü diye ordu kuruyormuş. Kötü diyenler, şaka diyenler, herkes sevenler yazıyor. Şey yazsanız olmaz mı? Sevenler değil de anlamadığınız şey hali de gelsin. Abi Minecraft oynar mısın? Abi yok şey, abi Roblox oynar mısın diyor da. Ama biz yurt dışına biraz çıkacağız yani. O zamanlarda oynarım. O yüzden takip etmeyi unutmayın yani, söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar parkta şey yapmıştım işte. Neydi yahu? Neydi yahu? Neyse neydi? Hep unuttum. Heh. Şeydi yani. Kan beyin alacak. Yeni beyin hazırlanıyor. Lütfen bekleyiniz. Heh. Parkta yaptığım zor şeyler. İlkteki zordu yani. Hiç kimse yapamazdı. Söyleyeyim. Sonuncu da herkes yapabilirdi yani. Ama şey parkta yeni olanlar yapamayabilirdi. Neyse.
Gerçek insan 10. sırada. Kardeşimin hesabından da Agario'yu oynuyoruz. Tetris işte. Agario denilmez de. Ama şey, Nebulos'u da oynayabilirsiniz. Özel oyunlar. Lira basın. Yani insanlarla birlikte oynamayı. Vallahi ben bu adamı yemezsem benim adım Mahmut 123. O beni yerse işte Mahmut 123. Ya da Tyler'sın. Şu anlık gerçek oyuncu mu yedim lan ben az önce? 8. sıradan kayboldu. Evet yani ama öyle botlar da vardı yani. Neyse kafam karıştı. Birazdan şey ilerlerde de çok çılgın bir şeyler yapacağım. Söyleyeyim size. Ha? Neyse kaplan gibi bağıracağım. Şöyle. Timsahların ses teli yoktur. Ama ağlayabilirler. Diye ağlarlar. Mesela bunun gibi. Neyse boş verin yani. Abarttım mı? Neyse abartmışımdır. İleride hangi hayvan yazacağını unutmayın bu arada. İleride hangi hayvanı alacaksınız? Ben pak alacağım köpek türü olarak. Yani. Şu anlık arkadaşlar dakikayı görebiliyorum. İnanmıyorsanız 5 dakika, 5 dakika, 1, 2, 3, 4, 5 diye ilerliyor işte. De oradan öyle yani. Neyse arkadaşlar şu anlık kaç dakikada olduğumuzu biliyorum. Hayır öleceğim öleceğim. Hayır. Şaka. Çok iyi kurtuldum. Heh, bakın izleyin. Çok iyi bir şey yok. Hop. İlk başta kızıyorum. Çok iyi.
Ama harbiden çok kızdım valla. Çünkü çok uğraştı. Tüm zamanımı bununla harcamak istemedim. O yüzden ihi ihi. Bomba sıksaydık saydık kumi o saydık saydık. Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar. Nurdiysan bu arada da sevenler yoruma yazsın, ben sevmiyorum valla. Kardeşim onun short videolarını seviyor. Yani Roblox'ta profili yani sıpıkça. Ben onu izlemiyorum pek ama. Neyse arkadaşlar. Nurdiysan'ın Roblox profili sıpıkça ama short videoları yani Roblox değil de. Ama ben sevmiyorum ya short videolarını da. Ha yani. Adamlar niye seviyorsa yani. Niye sevdiğiniz yoruma yazın. Komik olabilirdi yani ama saçma. Büyük olunca duygu o sırada. Büyük olunca hissettiğimiz duygu saçma. Küçük olunca çok güzel. Neyse arkadaşlar. Bu animeyi tanıyanlar tanısın. Valla. Ablası yem oldu. Şey, koca bir şişko adamdan. Şaka yaptım. Ama o kadar çok yemek yiyor ki ten rengi şey oluyor. Neyse arkadaşlar. Ten rengi derken köpek balığının ten rengi. Neyse arkadaşlar. Bu arada yorumu anlayanlar anlasın. Yoruma yazmayın ama. Ben şu an öyle dediğim için herkes yazacak. Allah'ım neydi günahım? Allah'ım neydi günahım? Allah'ım bana yem verecek. Günahımı kabul edecek. Ben şöyle bir tane yapmak istiyorum da yani. Şöyle diyeyim. Bak biraz daha havalık yapacağım. İlk önce şöyle güleyim size. Ya! Bu arada bu bot söyleyeyim. Botlara yenilmesi kolay oluyor da gerçek insan şu anda koyunda değil ya. Of ya. Neden ya? Neden abicim? Neyse arkadaşlar. Bilge bu arada eskiden Komiyaşı işte. Komiyaşı. Yanlışlıkla Bilge dedim. Komiyaşı eskiden başka videolar çekiyordu. Videolarını silmiş. Brawl Stars kitaplı Colette şeyi. Ama bence o çok iyiydi ya.
Bazı videoları çok like almıştı da yani. Ama Bilge yenisini kurmak istedi. Şimdilik daha az like alıyor da yani. Yani ben de mesela eski şeyinde de 3 tane bin görüntülenme olan şey var. Artık onlar şey onu aynı videosunu çekemiyorum. Ve şey neydi? Ne? Heh. Aynısını yapınca benim görüntülenme olmuyor. Ama 65 like'ım var yani. Şimdiye kadar iyi. Arkadaşlar bu arada en sevdiğim video neydi benim videomda söyleyeyim mi? Zenitsu bilmiyorum. Saitama, Naruto bilmiyorum. Gojo, Tanjiro, Zenitsu, Kanao, Rengoku. Neyse arkadaşlar. Bak öyleydi. Orada figürlerimi gösteriyordum. Yani anime severler için. Heh. Çıldırmak istiyorum. Bu haritadan çok çıldırıyorum. Şimdi. No! Acaba Star! Ne yapıyorsunuz? Şükür artık güçlü olacağız. Kay bu arada benim arkadaşım söyleyeyim. Yani. Üç kıyacı Kay. Hemen. Kaça girdi? Yiyildi. Rahatladım mı? Hadi sen ona şey yap. Evet. Ben de bölüneyim şuradan. Olmaz mı? Aa ya gıcık oldum. O kadar sinirim bozuldu ki. Neyse. Kayı. Resmen yardım ediyorum ya. Öleceğim. Geçmiş olsun valla. Mezardayım.